15 gündür evde yoktum. Karga mahallede ne bulduysa getirmiş, bu pencereden içeriye doldurmuş, yuva yapmaya çalışmış. Kalem var, gözlük var, CD var, plastik malzemeler var. Her şeyi doldurmuş. Gözlük de var. Kilolarca dalı şu gördüğünüz küçük pencereden getirmiş. Büyüklü küçüklü bir sürü dal parçası var. İçinde ilginç ilginç şeyler var. Çorap <laughs> komşuda. Ben sana bir şey diyeyim mi? Burada çok ağır malzeme var abi. Bayağı ağır. 15 gün dışarıdaydım. 15 gün sonra geldiğimde şu pencereden içeri girmişler. Zaten ben geldiğimde de içeridelerdi. Bu gördüğünüz dal parçalarını, mahalledeki çorapları, komşulardan bulduklarını, eşyaları getirmişler buraya. Her türlü eşya var. Karıştırdıkça ilginç ilginç şeyler çıkıyor. Gözlük var, çorap var. Muhtemelen yumurtlayacaklar. Burayı da güvenli bulmuşlar, doldurmuşlar. 2 sene önce de yine arka pencere açıktı. Onda da bir haftada bunu yaklaşık buna yakın, yani bu kadar olmasa da yine dolabın içine doldurmuşlardı bu sefer. Şimdi birkaç sene sonra da buraya yapmışlar aynı şeyi. Görünce şaşırdım. Bunu dedim yani kim girmiş, kim yapmış olabilir? Şok oldum. O sırada zaten karga büyük bir dalla içeri tekrar giriş yaptı. Ondan sonra da beni görünce şaşırdı. Ağzından dalı düşürdü. Sonra ben kapattım tabii ki camı. Dışarı çıktığımda bayağı gürültülü bir şekilde dönüyorlardı kapının şeyin camın etrafında. Kiraların yüksek olduğu bir dönemde muhtemelen ben yokken evime çökmüşler. Bu gördüğünüz dal parçalarını getirmişler.